Selam beyler, yeni bir video ile beraberiz. Bugün hurda olarak almış olduğumuz Peugeot yüz üç motoru komple söktük arkadaşlar. Videoda zaman kaybetmemek için komple söktüm ben. Şimdi bu motoru güzelce şu şekilde e, zımpara yapacağız. Göstermek için şöyle bir parçasını yaptım yan deponun yan tarafını. Bir de şurada bir eziklik vardı. Diğer taraftan levyeyle vurdurarak birazcık düzelttik. Yani çok göze batmıyor. Bir de şurada küçük bir yer var ama buraya uzam, uzanmıyor şey. Şaseyi sıfır alacaktım ama vazgeçtim. Hani bu işi yapıyorsak eskiyi yeni, yenilemek için yapıyoruz. Yani o amaçla aldık bu motoru. Para verdikten sonra herkes yapar. O mantıkla komple temizleyip güzelce boyayacağız. Sadece tekerlekleri yok biliyorsunuz. Şu tekerlek olmadı. Bunun lastiğini alacağız sadece, dış lastiğini ve iç lastiğini. Jantları tel jant, otuz altı tel jant sıfır olarak kullanmayı düşünüyorum. Sıfır aldım. Sıfır tel jant takacağım. Onları da bir sonraki videoda gösteririm. Şimdi ben bunun şasisini komple söktükten sonra amortisörü de boyayacağım için amortisörleri, yayları zaten patlaktı. Gidon falan on numara, yamukluk falan yok. Şöyle yayları göstereyim. Ellere bakın bu arada. Hep bu şekilde yağ olduk. Şöyle cıvık cıvık yağ, biliyorsunuz amortisörlerin yağlarını. Bir de kırıklardı. Şöyle. Bunları komple çıkarttım. Artık amortisörsüz basık olacak. Buggy'yi de soranlar var. Buggy hala burada duruyor arkadaşlar. Motoru bulunca devam edeceğiz. Ses sesini şu an yapmak istemiyorum. Motora göre, koyduğumuz motora göre yapacağız. Şimdi ben burayı hızlı bir şekilde size burayı izletmeyeceğim. Yine canı sıkılmasın. Komple elimin girdiği yerleri ve gözüken yerleri, özellikle gözüken yerleri şöyle taşlama taşıyla flap taktım ucuna. Bu taşın girdiği yerleri komple zımparalayacağım, temizleyeceğim. Yağlı boya vurulmuş buna. Kalın bir şey var, tabaka var görüyorsunuz. Komple bir temizleyeceğim bunu. Hani gözükmeyen yerlere bir şey yapmayacağım. Mesela şu üst taraf gözükmüyor. Sele tek parça uzun. Şu yanları falan yapacağım. Nikel çamurlu takacağız. Öne de nikel çamurlu takacağız. Depo önemli. Yani komple depoyu özene özene yapacağız. Geri kalan pek de önemli değil. Ufacık bir şasisi var zaten Peugeot'un. Şimdi ben burayı hızlı bir şekilde yapıp geleceğim. Aynı şekilde bunları da yapacağım ama bunları bu videoda yetiştirir miyim bilmiyorum. Şasiyi ben boyamak istiyorum. Şöyle de bir boyam var. Sentetik. Bunu tabancaya koyuyorum arkadaşlar. Şu tabancaya. Tabancaya koyup boyayacağız buna. Sentetikte bir tiner var. Karıştıracağız. Kompresör yardımıyla boyayacağız asıp. Siyah olacak tekrardan rengi. Siyah düşünüyorum. Makine siyah nikel karışımı olacak. Başka bir renk olmayacak e, içinde. Siyah, sade ve nikel parçalar. Ön maşayı da nikel düşündüm, böyle sporu nikel takabilirim gibisinden ama yani o yüzden bu videoda ellemeyeceğim. Belki takabilirim. Çünkü şuralar abes duruyor şimdi buraları çıkarttığımız için.
Tuhaf bir görüntü var. Bir de bunlar dönüyor falan, hani kaynak falan gerekiyor. Tuhaf olacak. Hani orijinal spor, basık, hazır, nikel, amortisör, ön maşa alıp takabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde arka mafsalı da. O da burada. Bunu da nikel düşündüm. Bu ikisi nikel. Sadece depoyu boyamak istedim ama emin de değilim. Bunu da zımparalayıp biraz sonra boyayabiliriz. Ona birazdan karar vereceğim. Motorla hiç gezemediğim için yamuk mu, düz mü, eğri mi, nasıl bilmiyorum. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Şimdi şunu ben komple bir zımpara atıp geleyim arkadaşlar. Zımparayı da nasıl yapıyorsun derseniz, ha şöyle yatırıyorum. Videoda canınız sıkılmasın diye şey yapmayacağım şimdi. Şurayı göstereyim bak, şu üç köşeyi göstereyim. Gördüğünüz gibi sprelle böyle taşlıyorum. Parlak bir e, saç parçası çıkıyor motorun şasesi, gövdesi. Tenekesi çıkıyor meydana. Buna da astar atmayı düşünmüyorum. Astar yerine boya atacağım. Astar arkadaşlar dolgu amaçla kullanılan bir şey. Boya da iki üç kat yaparsanız zaten dolduruyor kendisini. Yani ilk kat atacağız. Onu astar olarak sayacağız. Bir yarım saat bekleteceğiz. Sonra asıl boyasını yapacağız. Hazırsanız, daha doğrusu ben hazırsam başlayayım. Çünkü siz zaten hemen şimdi biraz sonra zımparalanmış halini göreceksiniz. Ben hemen bunu zımparalayıp geliyorum. Evet beyler, şasemizin boyasını kaldırdık ve geldik. Gördüğünüz gibi komple nikelaj oldu. Şimdi e, matkabın ve spiral taşının girmediği yerler var. Önce şöyle malzemeleri göstereyim. Hem şunla hem de şunla yaptım. Bununla kabasını aldım. Şunlarla da e, onun girmediği yerlere girdim. Şöyle dip köşelere falan mesela. Komple elden geçirdim. Şunu ellemedim. Bunu değiştireceğim. Ondan sonra şasenin gene böyle gözükmeyen yerlerini falan ellemedim. Uğraşmak istemedim. Buralara zaten koltuk geliyor. Aynı şekilde iç kısımlar kapak geliyor. Depoyu, önemli olan depoydu bizim için. Depoyu şey yaptık. Şurada bir göçük vardı. İçeriden vurduk. Birazcık yamuldu. Düzelttik. Onun haricinde bu tarafta yani sıfır alalım mı dedik. Alın dediniz ama ben böyle toplamayı düşünüyorum. Boyanacak siyah rengi. Bu şekilde toplayacağız. Amacımız eski motoru e, rektife etmek, yenilemek. Bu da yenilenecek yani, hazır malzeme almayacağız. Tek sadece jant alacağız. Jantları yok. Bende şöyle bir uydurma jant var. O da buna olmuyor. Peugeot'un değil. Dış lastiğini kullanacağız. Ama sıfır jant takımı takacağız. Tel jant. Şimdi boyamızı hazırlayalım. Şöyle bir tripoda takayım ben bunu. Burası bayağı bir karıştı. Tripoda takıp geleyim. Boyayı da nasıl hazırladığımı göstereyim. Ondan sonra boyamızı yapalım.
Şimdi şöyle bir boyamız var. Formax sentetik boya diye yazıyor üzerinde. Ay, elim boyandı. Bildiğimiz yağlı boya. Buna sentetik tiner kullanıyoruz. Karıştırıyoruz ve karışımımız hazır oluyor arkadaşlar. Şöyle tripodu takayım. Tinerim az kalmış. Eğer bununla yaparsam biraz e, koyu olacak, yetersiz kalacak. Birazdan gidip ekleme yapabilirim. Sadece nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle bir de karıştırmaya bir çubuk bakayım. Şu mili zaten yalama dedik. Motor mili. Şununla karıştırabiliriz. Direkt boyanın içine bir yandan karıştırıp bir yandan tiner döküyorum. Zaten koyuluğu falan hemen gitmeye başlıyor boyanın. Tiner emdikçe. Akışkan bir kıvam olduktan sonra tabancamıza doldurup kompresör yardımıyla boyayacağız arkadaşlar. Akışkanlığını da göstereceğim size. Öyle bal gibi falan olmayacak. Bal da koyu. Mesela şu an şu, şu bal kıvamı zaten. Şu koyu. Biraz daha akışkan olması gerekiyor. Tineri bir kere de dökmüyoruz. Karıştırıp karıştırıp yedirip yedirip döküyoruz. Gittikçe zaten hafifliyor bu karıştırdıkça. Yani koyuluğu gidiyor biraz da bak. Biraz daha inceldi gördüğünüz gibi. Tiner yetecek galiba. Öyle duruyor ama yeterse problem yok. Şöyle koyayım ben şunu. Tam gözükmüyor herhalde. Az bir şey kaldı tinerim. Sentetik olması, ikisinin de aynı olması gerekiyor. Yani boya sentetikse tiner de sentetik olacak. Ben de şimdi selülozik tiner var. Onu karıştırırsam bu boya çöp olur. Zaten karışmaz. Şöyle hepsini döktüm. Tiner yetecek gibi duruyor ama bir karıştıralım, koyuluğuna göre bakacağız. Şöyle dibinde biraz kalmış koyuluk. Üstü falan bayağı akışkan oldu bak. Kıvam bu. Hızlı bir şekilde akıyor. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şöyle hızlı hızlı karıştırayım. Kompresör tabancasına, boya tabancasına doldurup o şekilde boyayacağız. Hazır spreyle de boyayabilirsiniz. Astar kullanmayacağız. Astar niyetine gene boya atacağız arkadaşlar. Bu da bir yani iki üç kat attıktan sonra ilk attığın kat kurutma, kurutmayı bekliyorsun. İlk kat atıyorsun, yarım saat bekliyorsun. O astar gibi bir şey oluyor. Astar da bir boya gibi bir şey yani. Amaç şeyi doldurmak. O çukurları, pütürleri doldurmak.
Şimdi boya tabancamızı getirelim. Boya tabancamda şöyle bir şey. Bunu da seksen liraya mı ne almıştım? Bayağı işimi görüyor. Kıvamı görüyorsunuz. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama. Çok az daha eklemek gerekiyor aslında ama tinerimiz bitti. Şöyle bir iki kaç damla daha. Yok, şu an iyi yani, çok da şey değil. Hepsini koyalım şöyle, yarısı. Birazcık kaldı. Kapağını da kapatalım. Burada da biraz çalkalıyoruz. Çalkalama bittikten sonra şurada bir kapağı var, onu açıyorum. Hani hava almazsa boyayı yollamıyor. Şimdi hazırız. Şimdi kompresörün oraya geçebiliriz. Beyler, aynı kurban asar gibi motorumuzu astık. Bağladığımız yerler boyayacağımız yerlere temas etmemeli. Yoksa ipin izi kalır. Ben hem önden hem arkadan astım. Şimdi kompresörümü açıyorum. Birazdan kompresör çalışacağı için video büyük ihtimal müzikli olacak. Şöyle bir iki atış yapacağım ilk önce. Boyayı ayarlamak için. Onu da şöyle duvarda yapalım hatta. Tamam. Atışımızı yaptık. Tabancamızı ayarladık. Hazırsanız boyaya başlayabiliriz.
And I won't let you go. I need you by my side. I need you by my side. I, I, 'cause I need you by my side. I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. You're lost, now I know you played me just like a flu. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my With all the lies you breathe, 'cause let's start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my side.
Evet beyler, astarımızı attık. Gördüğünüz gibi efsane oldu. Astar değil aslında, boya yaptık ama o bizim için astar demiştik. Boya daha olduğu gibi duruyor neredeyse. Kompresör çok idareli kullanıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, zımpara attıktan sonra ben bunu silmeyi unuttum. Öyle bir eşeklik ettim. Şöyle üzerinde toz taneleri göreceksiniz. Ama hiç önemli değil. Kuruduktan sonra, ama komple bir bayağı bir kuruması lazım. Kuruduktan sonra bezle siliyoruz. Hepsi pıtır pıtır dökülecek. Onlar şu an için e, büyük bir sorun teşkil etmiyor. Ama boya gördüğünüz gibi çil çil parlıyor. Boya da bayağı bir iyiymiş bu arada. Bildiğimiz şey gibi, yani vernik atılmış gibi parlıyor. Öyle diyeyim. Komple boyadım. Buradan da göstereyim. Şu tanecikleri görebiliyorsunuz. Boyayı yapayım derken silmeyi unuttum şaseyi. Bir de buraya asayım masayım derken kaldı. Yani zımpara tozları var üzerinde. Ama dediğim gibi mühim değil. Ee, kurutmaya bekliyorum şu an, kurusun diye bekliyorum. Kuruduktan sonra bir bez yardımıyla, temiz bir bez yardımıyla komple sileceğim. O tanecikler zaten pıtır pıtır boyanın e, altından çıkacak. Kurusun, devam edelim. Yalnız boya efsane oldu. Evet beyler, birkaç saat aradan sonra boyamızı kuruttuk ve üzerine ince bir zımpara yaptık. Biliyorsunuz astarlara da normalde zımpara yapılıyor. Astar atılıyor. Şöyle üzerine ince bir zımpara yapılıyor. Küçük bir hata yüzünden böyle bir şey yapmak zorunda kaldık. O toz tanelerini silmediğim için. Şimdi komple sildim. Zımparaladım, sildim, kuruttum, havada tuttum. Makine şu an ikinci boyaya hazır. Şurada küçük bir çukur var, görüyorsunuz, zımpara girmemiş. Aynı şekilde şurada da var. Bu sefer ama boya bayağı bir sağlam olacak. Şimdi boya daha iyi tutunacak oraya. Boşluklar daha iyi dolacak. İkinci kat boyamızı atalım. Hatta ben atıp geleyim, yeterince muhabbet uzadı. Hemen bir kat daha boya atıp geleyim ben buna. Zaten nasıl attığımı gördünüz e, ilk etapta. Boya tabancam burada. Bir kat daha atalım bakalım nasıl bir görüntü olacak. Evet beyler, son kat boyamızı atıp geldim ama bir şey fark ettim ki e, o pütürler, tanecikler bizden kaynaklı bir hata değilmiş. Tabancada bir problem varmış. Gene vurdum. Özellikle dikkat ettim, gene pütür pütür tane tane bir şey atıyor. Ya boya kalıntısı atıyor ya da böyle hava baloncuğu falan bırakıyor.
Ama böyle maket bıçağıyla falan alınca alınıyor, böyle anlayamadığım bir şey. Gene kaldı üzerlerinde. Şu yan tarafı komple maket bıçağıyla kazdım ben. Tekrardan vurdum. Temiz yere gene yaptı, gene yaptı. Yani ona yapabilecek bir şeyimiz yok. Yan tarafı stickerla falan kapatacağız. Üzerindeki küçük taneleri de yapacak bir şey yok. Yani tabancada problem var. Tabancayı değiştireceğiz. Bunu bu şekilde boyalı bırakacağız arkadaşlar. Daha yapabilecek bir şeyimiz yok. Boya da güzelmiş, böyle vernikli gibi parlıyor. Bir de böyle pütür atmasaydı çok güzel olacaktı. Efsane olacaktı hem de ya. Böyle düz olan yerlere bakıyorum, acayip parlıyor. Bir de pürüzsüz gözüküyor. On numara. Pütürlere de yapacak bir şey yok artık. Böyle oldu arkadaşlar. Elimden şu an başka bir şey gelmiyor. Hani sprey alıp tekrardan boyamak gerekiyor. Düzgün bir şey istiyorsak. Bakın bu tarafa da gene aynı şekil. Pütür pütür. Bir şeyler atıyor yani. Tabanca bir şey atıyor ama anlam veremedim. Ne olduğunu anlayamadım yani. Boyayla ilgili fazla tecrübem de yok. Yani bu kadarını bile biliyorum. Bir şeyler atıyor ama siz biliyorsanız yorum olarak yazarsınız. Bu bu şekilde kalacak. Buna yapabilecek bir şeyimiz yok. Şaseyle e, şey ön maşayla arka mafsal da bu şekilde boyanacak. Ondan sonra jantlarımızı takıp devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Yeterince uzadı. Hani video kısa olabilir ama saatler sürdü. Ben bunu boyadım. iki üç saat bekledim, astarladım, gene boyadım, gene bekledim. Şu pütürler canımı sıktı. O yüzden Peugeot motorumuzu boyadık, geçtik diye. Şimdilik yapacak bir şey yok. Böyle bir şey diyelim yani. Boyadık, geçtik. Eski halinden güzel en azından ama o pütürler acayip canımı sıktı. Tanecikler. Ama yapacak bir şey yok. Yorulduk. Yağmur da başladı zaten. Şimdilik bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki toplama videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Buggy isteyen var. Buggy de hala burada. Buggy bir yere gitmedi. Tekerlekleri burada, şase burada. Ön takımını yaptık en son. Kaldı öyle. Motor bulamıyoruz arkadaşlar. Motor kıtlığı var piyasada. Alt motor, kelle motor bulduğum zaman ona da devam edeceğim. Kaldığı yerden. Şimdilik videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Uh.